Herkese merhabalar. Mısra Torice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Bugün sizlerle birlikte bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Söz verdiğim gibi ve bekleyenlerin de istediği gibi diyelim, kartları göstererek bir açılım yapacağım. Biliyorsunuz hem yeri geliyor bazen kendimi gösteriyorum, bazense kartları göstererek açılımlar yapıyorum. Hem böylelikle de sizler kartları daha rahat okuyabiliyorsunuz. Size de bir eğitim gibi oluyor bazı izleyicilerime diyelim. Haydi bakalım. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlerseniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum. Şimdi kartlarımı karıştıracağım. Sizlerden ricam aklınızdaki insana iyice bir odaklanmanız olacak. Evet. Enerjiye sokalım kartları. Hayırlı bir açılım olsun. Evet. Kartlarımın hazır olduğunu ve enerjiye girdiğini düşünüyorum. Aklınızdaki insana bir soralım bakalım. Nasıl? Şu an keyfi yerinde mi? Aklınızdaki insan şu anda nasıl? Keyfi yerinde mi? Nelerle meşguliyet halinde? Evet, aklınızdaki insan şu anda nasıl? Nelerle meşgul? Allah hep birlikte güzel günlere inşallah. İki tane şeytan çektik. Tam da aslında astrolojik olarak Venüs Koç'a işaret ediyor. Şimdi detaylı bir şekilde aklınızdaki insanın enerjisini sizlere okuyacağım. Direkt neyle başladık? Evet, bir değnek onlusuyla başladık. Diyor ki sorumluluklarımın çok ağır geldiği bir zamandan geçiyorum. Çok fazla sorumluluğum var, yüküm var.
O kadar çok eziliyorum ki sorumluluklarımın altında. Önümü dahi göremiyorum. Ne yöne gideceğimi bilemiyorum. Çok yoruldum. Artık ulaşmam gereken, bitirmem gereken bir şey var. Nihayete erdirmem gereken bir şey. Gerek duygusal, gerek işle ilgili, gerek parayla ilgili. Çünkü bu bir bakın dolunay fazı ve tamamlanmakla ilgili, zirveye çıkmakla ilgili bir karttır. Dolayısıyla bu iki kart yan yana geldiği zaman nihayete erdirmesi gereken bir mesele olduğundan bahseder. Ama sorunlara ve sorumluluklarına kafasını gömmüş durumda. Yani bu kart geldiği zaman kişi net olarak şunu söyler: önümü göremiyorum. Geleceğimin ne yöne gideceğini bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece günümü yapıyorum. Yani ver işi yapsın, ver işi yapsın, ver işi yapsın. Düşünmeden sanki böyle günlerini geçiriyor gibi hissettim. Bunun dışında iki tane şeytan kartının gelmesi kişinin şu sıralar çok tutkularının yüksek olduğunu gösterir. Venüs Koç'tayken de zaten şu an 29 Nisan'a kadar sanıyorum yanılmıyorsam bir Venüs Koç transitimiz var. Hızlı başlayan aşklar, tutkusal aşklar, tensel aşklar bunları işaret eder. Burada da aklınızdaki insanda bayağı böyle bir çapkınlık enerjisi var gibi hissediyorum. Şu sıralar böyle duygular tavan gibi, tutkular tavan gibi, sanki böyle hareketli, tansiyonlu bir şeyler yaşamak ister gibi. Ama bir yandan da kupa onlusu da var. İşte ilişkisi, evliliği, ailesi, artık gündemi neyse onlarla ilgili de sorumlulukları ve meşguliyetleri var. Ama bu meşguliyetler onu epeyce de bir yormuş durumda. Kendisi Kupa Kralı kartıyla aslında açılış yaptı. Kupa Kralı da yine fazlaca sorumluluk sahibi bir insanı işaret eder. Bir baba, bir anne, bir patron ya da işte nasıl söyleyeyim, ne istediğini bilmeyen de bazen bir tavırdadır aslında Kupa Kralı. Dolayısıyla enerjisinde hem böyle bir belirsizlik hem de fazlaca sorumlulukların olduğunu söyleyebilirim. Ve değnek asıyla da beklediği bir şeyin sonucu gelecek gibi duruyor. Yani bu adamın herhangi bir, bu adamın ya da kadının, artık kim için izliyorsanız, bir sonuçlanacak işi var ama şu sıralar fazla tutkusal tavırlar içerisinde, bu durumda sizleri bu konuda uyarmalıyım da diyebilirim. Büyücü kartıyla da işte düşünüyor, yani nasıl yapsa, nasıl etse, nasıl sorumlulukların üstesinden gelse. Büyücü nasılsın sorusuna ya da kariyer sorusuna geldiğinde nihayete ereceğini, başarılı olacağını, sürecin tamamlanacağını falan işaret eder. Tabii ki sizler çok bunlara takılmıyorsunuz. Duygu, düşünceleri, özlemi, geri dönecek mi filan bunları çok soruyorsunuz. O yüzden o sorulara geçiş yapacağız. Nasılsın sorularını şöyle bir kenara alalım. Diğer sorularla devam edelim istiyorum.
Evet, aklınızdaki insanın güncel enerjide size karşı düşünceleri nedir? Anlık enerjide sizi düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Bunu bir öğreneyim bakalım. Aklınızdaki insanın güncel enerjide size karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor? Ne düşünüyorsun? Anlat bakalım. Yine bir imparatoriçe. Geçen videomda da gelmişti bu imparatoriçe kartı. Hadi maşallah. Bir maske kartı, bir şeyleri gizleme kartı. Bakın, iki tane kart. İkisi de birbirine dönük bakıyor. Ve ikisinin orta kartı da imparatoriçe. İkisinin orta kartı da imparatoriçe. Size gösterdiği hayatıyla göstermediği hayatı farklı. Sizden sakladığı bir şeyler var. Gösterdiği ile göstermediği arasında çok ciddi derecede fark var. Bu kişi hayatı hakkında ciddi problemlere sahip biri. İyiyi, güzeli, hoşu oynamaya çalışıyor. Umursamazı oynamaya çalışıyor. Fakat çok ciddi problemleri var. Asla gösterdiği gibi değil. Saklıyor. Şu anda size nasıl davranıyorsa aslında tam tersi. Soğuk davranıyorsa sıcak, sıcak davranıyorsa her an soğuyabilir gibi değerlendirebilirsiniz. Fakat İmparatoriçe ve Kupa ikilisi kartı o kadar değerli iki karttır ki Kupa ikilisi bu kişilerin ruhani boyutta sözleşmelerini gösterir. Çünkü yukarıda tam da buna uygun bir ifade vardır. Bir eril bir de dişil vardır. Bu kişiler kadersel olarak birliktedirler. Kadersel olarak bir ilişki yaşamışlardır. Yarım kesilmiştir ya da kesilmemiştir. Negatif şeyler olmuştur ya da olmamıştır. Dünyevi problemler bu kartı ilgilendirmez. Ruhani boyutta bu kişiler birbirleriyle sözleşmeli denilir. Kimi insan karmik bir sözleşmededir. Kimi insan böyle değildir. Mısra. O ne demek yani? Hani karmik sözleşme bilmem. Açık konuş. Peki açık konuşalım şöyle. Bu kişi ya sizin hayatınıza gelip hayatınızı değiştirecek, kötü bir şey yapacak, canınızı yakacak ama sizi olmanız gereken kişiye dönüştürecek ya da dönüştürmüş.
Ya da bu kişi size bir ödül niteliğinde gelmiş fakat birlikte olmanız için zorlu sınavlar vermeniz gerekiyor diyeceğim. İmparatoriçe ile bu kişi için düşünce manasında bolluk berekette olan, anaç olan, benzersiz olan bir tarafınız var. Çünkü İmparatoriçe kartı benzersiz bir karttır ve üstüne başka da bir kart yoktur. Sizin üstünüzde herhangi biri olmadığını aslında iddia eder burada. Hayatında biri dahi olsa kimse sizin üstünüze çıkmamış, kimse sizin kadar iz bırakmamış diye değerlendirebiliriz İmparatoriçe kartını. Sizin işte zenginliğinizi, gönül zenginliğinizi ya da dünyevi zenginliğinizi de bir noktada işaret edebilir. İmparatoriçenin altına bir değnek altılısı var farkındaysanız. Yani ben sana gelmek istiyorum çünkü sen bir imparatoriçesin. Fakat uğraşmam gereken çok ciddi derecede problemlerim var. Perdenin bir önü var, bir de perdenin arkası var. Ve ben mücadele kartıyla mücadele veriyorum. Seni düşünmemek için mücadele veriyorum. Böyle diyor. Düşünmemek için mücadele ediyorum. Çünkü sorumuz düşünüyor musundu? Düşünüyor musun da bu soru, bu kart geldiği zaman ne oluyor? Tabii ki düşünmemek için mücadele ediyorum. Korkular içerisindeyim. Ay kartı var. Seninle birlikte olmak tehlikeli bir yolda, dikenli bir yolda yürümeye benziyor ve ben bu kadar güçlü müyüm senin kadar bunu bilmiyorum. Ama tabii ki seni düşünüyorum. Düşünmüyorum değil ama seni düşünmek beni yoruyor. Çünkü seni düşündükçe aksiyon almam gerektiği aklıma geliyor ve ben aksiyon alamam şu anda. Var olan süreçte alamam çünkü engeller var. O yüzden benden bunu bekleme. Ama farklısın. Kimsenin yapmadığını yaptın. Kimsenin hissettirmediğini hissettirdin. Buna da bir şey diyemem diyor. Peki duyguları ne alemde? Aklınızdaki insanın güncel enerjide sizlere karşı duygusu nedir? Aklınızdaki insanın güncel enerjide sizlere karşı duyguları nedir? Kalbinden geçenler nedir? Seviyor mu? Bahanesiz ya. Vallahi bahanesiz istiyoruz biz bu sorunun cevabını. Bahanesiz bir şekilde aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? O bahanelerini bir kenara bırakarak söyle. Duygun nedir? Öyle mi diyorsun? Acıların insanıyım mı diyorsun? Bana biraz drama geldi ama hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Öyle bir video vardı, bak o aklıma geldi şimdi.
Duygular konusunda Sen Sevdalı Ben Belalı şarkısıyla bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü kendisinin enerjisi acı dolu bir enerji. Niye bu kadar acı kartlarını verdi bilmiyorum. Burada resmen kavuşamamazlık var, ben size söyleyeyim. Çok yaralı geçmişten, çok, yani başına çok şeyler gelmiş aklınızdaki insanın, ben size söyleyeyim. Bayağı başına kötü şeyler gelmiş, baksanıza. Direkt böyle kendisini nasıl şey yapıyor, seviyor musun? Benim sevecek bir durumum mu var? Ben o kadar kötü şeyler yaşadım ki. O kadar kötü şeyler yaşadım ki. Benim sevgi verebilecek bir durumum şu anda yok. Ben şu anda ancak bekleyebiliyorum. Hiçbir şey yapmadan. Çünkü aramıza giren bir sürü bir şeyler var. Kadersel olarak biz ayrıldık. Kader bizim birlikte olmamızı istemedi. Araya birileri girdi. Ya senin hayatında biri var diyor. Ya benim hayatımda biri var diyor. Ya diyor benim kariyeri seçmem lazım, ailemi seçmem lazım. Seninle olan ilişkimiz bizi kaosa sürüklüyor, acıya sürüklüyor. Sen kırgınsın, ben kırgınım ama ben de üzgünüm. Ben de kızgınım. Çok ani başladı, çok ani bitti. Çok ani oldu her şey. Ben ne olduğunu anlamadım. Evet, tılsım kralı. Evet, duygularım konusunda duygularımı yönetmeye çalışıyorum. Otokontrollü biriyim. Herkese her şeyi yönetmeye çalışıyorum. Duygular meselesinden ziyade mantığımı çalıştırmaya çalışıyorum. Konfor alanımı terk edemiyorum. Sabit kalıyorum. Bir türlü risk alamıyorum. Ve seninle birlikte olmak demek risk demek. Ve ben geçmişte çok acılar yaşamış biri olarak bu riski alamıyorum. Ailesel problemler, geçmiş ilişki problemleri, aldatılmak, yarı yolda bırakılmak, bir ilişkisi vardır, ilişkisini bir türlü bitiremiyordur, gelmek istiyordur, gelemiyordur. Sizin hanenizde bir problem vardır, yine gelmek istiyordur, gelemiyordur, bilmiyorum. Sevmese bu kadar acı duygusunu yaşıyor olmazdı diye düşünüyorum. Siz şimdi diyeceksiniz ki Mısra onun kalbi mi varmış da acı çekiyormuş. <laughs> Ben sizden böyle bir cevap beklerim. Yani şu an karşımda olsanız herhalde biriniz çıkıp bana derdi ki onda o kadar kalp mi var? Mısra üzülüyormuş. Hiç inanmadım ben. Kesin bunu duyardım sizlerden birinizden. Öyle demeyin, öyle demeyin. Bu kişi daha başta ne dedi düşüncelerinde? Senin bildiğinle bilmediğin hayatım var. Senin bildiğin başka, benim yaşadığım başka demedi mi? Ben Gösterdiğim gibi değilim, anlattığım gibi değilim demedi mi? Ya burada da işte gösterdiği ve anlattığı gibi olmayabilir. Gördüğünüz, bildiğiniz yanlış olabilir. Çünkü bu kişide de üzgünlük enerjisi var. Duygusal olarak çok yoğun duygu kartı vermedi. Ama şey gibi düşünüyor. Bizim bu sonumuz yok. Bizim birlikte olmamız için bir sonumuz yok. Bu son nasıl olsun? Benim hayatım el vermiyor, senin hayatın el vermiyor. Aramızda engeller var. Ben geleceğimi bir kere göremiyorum. Daha nasılsın sorusunda demedi mi? Ben önümü göremiyorum. Sorumluluklarım altında eziliyorum demedi mi? Demedi mi? Dedi. Nasıl desin bu kadar sorumlulukları altında eziliyorken bir de sizinle olan ilişki döngüsünü yaşayabilsin? Bir de geçmişinden de problemli, geçmişine de takıntılı bir insan. Affedemiyor, vazgeçemiyor, bir şeyleri geride bırakamıyor. Takıntı enerjisi hakim. Ben bilemedim ne diyeyim, siz benim yerime yorumlara yazın. Ne diyelim şimdi? Rabbim inşallah kavuşmanızı nasip eylesin. Ketum çünkü bir de bakın bu kişinin ağzından laf almanız çok zor. Bu kişi mutluluk rolünü de çok iyi yapan bir insan. Huzurda gibi, mutlu gibi, problemi yok gibi yapmayı da çok iyi beceriyor. O yüzden ketum, ketum bu kişinin ağzından laf almak, yüzünden duygusunu okumak çok zor. Çok sabit bir yüz tipi var zaten. Nasıl söyleyeyim size, donuk. Hiçbir şeyi belli etmiyor. Hiçbir şeyi belli etmiyor. Hiçbir şeyi ima bile etmiyor aslında. Siz hislerinizle yola çıkıyorsunuz bu kişiyle konuşurken. Çünkü işte güçsüz olacak davası ya, güçsüz görünecek davasına. Peki sizin onu nasıl gördüğünüzü düşünüyor? Yani acaba siz onu hala seviyor musunuz onun gözünde? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Aklınızdaki insan sizin duygularınız hakkında ne düşünüyor? Sizin duygularınız hakkında ne düşünüyor? Oo, sen beni seviyorsun. Sen benden bir adım bekliyorsun. Sen bana taktın. Sen beni düşünüyorsun. Sen iyi değilsin. Ben bunu biliyorum. Sen çok anaçsın, çok merhametlisin ve benim sana bir adım atmamı beklediğini biliyorsun. Bekliyorsun beni. Ben bunu biliyorum. Hatta uğraşıyorsun, beni geride bırakmak için uğraşıyorsun. Hatta benim dışımda da senin hayatında problemler var. Ben seninle bunu konuştum diyor.
Ama sizin duygularınızı farkında, merhametinizi farkında, hatta sizi güvenli liman olarak bile ilan etmiş. Benim sana adım atmamı bekliyorsun. Sen bana taktın ve üzgünsün diyor. Sizi bana böyle gösteriyor. Sen nereden biliyorsun? Ne bu ego? Ne bu ego? Ne bu kibir? Belki benim danışanlarım, benim abonelerim beklemiyor. <laughs> Yani nereden çıkarıyorsun böyle saçma sapan şeyleri? Yani ama anlamış sizin anlayacağınız ya. Çok sır değil bu. Anlıyor yani sizin halinizden, tavrınızdan. Birazcık böyle şey yapın. İmkansız oynayın derim ben size. Ya da bu kadar anaç ve affedici olduğunuzu belli etmeyin diyeyim size. Bazen kupa kraliçesi şey de oluyor. İşte evlenmiş, boşanmış biri oluyorsunuz. Çocuklarınız oluyor. O kişi böyle bir şey yaşamamış oluyor. Bu da bir problem halinde olabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü anaç bir kart, anne bir kart olduğu için bu da bir problem gibi gelebiliyor. Anladım. Yani sizin kendinizi bu kadar çok güvenli liman onun gözünde olmamanız lazım. Çok zeki bir insan, hisleri kuvvetli bir insan sizin duygularınızı da çok farkında. Peki. O zaman sonraki soruya geçelim. Peki aklınızdaki insan şu an anlık enerjide sizi özledi mi? Aklınızdaki insan şu an anlık enerjide sizi özledi mi? Oy, özlemek ne kelime ya, ne kelime. Eline telefonu alıyor, telefonu bırakıyor. Kendiyle kavga ediyor. Bakın kendiyle kavga ediyor, ortalık karışmış. Yüz yüze gelmek istiyor. Özlemiş, beğeniyor, çok çok özlemiş. Buluşmak istiyor, dokunmak istiyor, konuşmak istiyor. Kendini ifade etmek, sizden haber almak istiyor. Gayet de özlemiş. Hani imkansızlık, biz şimdi özlüyor musun sorusuna niye bu kadar yükseldin sen? Hayırdır ya? Birden yükseldi, yalan mı? Hep birlikte okumuyor muyuz? Hep birlikte çekmiyor muyuz bu kartları? Hepinizin gözünün önünde çekiyorum, anlatıyorum işte. Ne oldu şimdi? Ne kadar dengesiz ya, vallahi billahi. Özlüyor musun sorusuna direkt böyle bir özlüyorum. Özlüyorum. Özlemez miyim? Bir arada olmak istiyorum diyor. Yüz yüze görüşmek istiyorum seninle diyor. Adım da atar. Zaten nasılsın kartında duygular, tutkular, bir şeyler, böyle bir tansiyon, mansiyon yüksek de onu da gördük. İki tane şeytanı verdi. Size de adım atar çünkü siz de çok özlemiş. Yıldız kartı ile epey de bir arzulanıyorsunuz. Epey de bir beğeniliyorsunuz efendim. Yani bu kişiden haber gelir, kendiyle savaş halinde, yani mesaj atsın mı atmasın mı, gelsin mi gelmesin mi, kavga ediyor kendiyle, düşünüyor. Ama atar adım. Çünkü güzel kartlar geldi. Atma ihtimali var.
Gitme ihtimali var. Peki şu kartları şöyle bir toparlayalım. Adım atacak mı sorusuna geçelim. Ben de o sırada başka bir soru soracak mıyım diye bir düşüneyim bakayım. Her soruyu sorduk aslında yani. Pişman mısın diye soralım. Bakayım içimden o geldi. Peki aklınızdaki insanın size karşı herhangi bir pişmanlığı var mı? Aklınızdaki insanın size karşı herhangi bir konuda yaptığı ya da yapmadığı bir pişmanlığı var mı? Pişmanlık var mı? Oo, düşündüğü bir şeyler var. Pişmanlık konusunda pişman olduğu şeyler var tabii ki. Ama kendisinin de şöyle bir iddiası var. Ben yapmam gerekeni yaptım. Ben söylemem gerekeni söyledim. Benim yapabileceğim maksimum buydu. Sen güçlüydün. Senin bana ihtiyacın yoktu. Sen bu durumu kaldırabilirdin. O yüzden ben bu aşkı biraz feda etme durumuna geldim. Biliyorum belirsizlik yaptım, biliyorum dengesizlik yaptım, bir sıcak yaptım, bir soğuk yaptım. Ama duygularım var, güçlü görüyorum, güzel görüyorum. Ama yani hep bu güç meselesine de takılmayalım ya. Daha geçen videomu, bir önceki videomu yalan da olmasın, gene aynı muhabbete denk geldi. İşte sen güçlüsün, kaldırabilirsin. Yani güçlü olmak da şey oldu arkadaş ya. Yani hayret bir şey. Sen güçlüsün, kaldırsın. Ne oldu, bir tekme de sen vur, nasıl olsa düşmüyor değil mi? Hayret bir şey. Ama pişmanlık meselesinde ben yapmam gerekeni yaptım diyor yani. Yok. Anladınız siz benim bu hareketimden ne dediğimi. Ay ay, ama güç ve aşıkları vermesi, tılsımasını vermesi. Yapmam gerekeni yaptım ama iletişime de çok geçmek istiyorum seninle diyor. Bunların hepsi iletişim kartı. Özellikle şu ikisi çok iletişim kartı. Aşıklar da iletişim sayılır ama bu ikisi kadar kuvvetli değildir. Bir anlatacak derdini, bir söyleyecek, bir dinleyin bakalım ne diyecek yani. Belirsiz biri ama. Belirsiz. Çok belli olmaz bu kişinin gelişine. Çok böyle emin olmamak lazım. Net, net gelmeyebilir çünkü size yani, ben öyle hissediyorum. Çünkü Neptün var işin içinde. Neptün olması da onun belirsiz olmasıyla alakadar. Dur bakalım. Peki yakın gelecekte aklınızdaki insan size bir adım mesaj atacak mı? Aklınızdaki insan yakın gelecekte size bir adım mesaj atacak mı? Valla şöyle bir problemlerini çözse size bir adım atası var bence ama Şu anda onu hayatı, problemleri, ailesi, bu konuyla ilgili bayağı bir şey, elini kolunu bağlıyor. Seçenekleri de var önünde. Mesaj atsın mı, atmasın mı çok ikilemde, değişken de bu konuyla ilgili. Ama şöyle söyleyeyim, bu kartlar iletişimin biraz geç iletişime gireceğini ama biraz geç iletişime gireceğini, bu konuda dengesiz olduğunu, iletişime geçerse de düşüncesizce bir özlemle düşünmeden aniden bir adım atacağını ama şu anki meşguliyetleri sebeple de adım atamayacağını söylüyor ve savunuyor. Ama kötü kartlar değil, çünkü diğer sorulara gelen kartları düşünürsek eğer size adım atma ihtimali çok yüksek. Bir kere özlem enerjisi çok yüksek gelmişti. Bilmem hatırlar mısınız? Birkaç dakika önce özlemi de konuşmuştuk. Vallahi böyle geldi. Fena bir açılım değil yani. Adım alma olasılığınız, yüzleşme olasılığınız yüksek bir açılım oldu. Şimdi sizlere bir de tavsiye kartı çekeceğim, bakalım neler gelecek orada enerjinize. Sizlerin benden neyi duymaya ihtiyacınız varsa o mesajı size iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki insan olsun, hayatınız olsun, artık neyi duymaya amaçlıyorsanız melek dişil kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Sevgili dişil kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Evet, sevgili dişil kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Güzel. Şimdi bir de buradan alalım. Peki melek kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Evet, peki melek kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak? Bu da güzel. Diyor ki kendini yargılama. Kendini, kendinin belirlediği kurallar, sınırlar ve yargılar çerçevesinde kısıtlama. Bak, sana yardım geliyor. İlahi bir güç tarafından yardım alıyorsun. Çok yakın bir gelecekte çok büyük bir değişim yaşayacaksın. Şehir değiştirme, iş değiştirme, bir ilişkiden geriye bir adım gelmesi gibi birçok şeyler yaşayacaksın. İnançlarında hapsolmayı bırak. Neyse sorun halloldu kartıyla hallolacak ve karşı tarafın egosunu senin sevgin kıracak. Egoyu bırak. Kendin de ego yapma. Başkasının da egosuna sevgiyle karşılık ver. Kim olursa olsun, annen, baban, iş arkadaşın, arkadaşın, sevgilin, eksin bilmemden.
Egoyla, kibirle yaklaşan herkese sevgiyle yaklaşmayı öğrendiğin zaman ilahi gücü elde edecek ve hayatındaki değişimlere şahitlik göstereceksin. Terfi almak, maaş artışları yaşamak, yıldız olmakla ilgili de güzel bir haberin var ve aşk kartıyla aşk gelecek. Birazcık daha senden sabretmeni ve bu dediğim tavsiyelere kulak vermeni istediler. Aldık, kabul ettik. Bizim için hayırlı olan ne varsa bu açılımda aldık, kabul ettik. Bize uymayanları ve negatif olanları sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Oldu, oldu, oldu. En mucizevi şekilde, en aşk dolu şekilde, en bereketli şekilde, en hayırlı şekilde olan oldu diyelim. Vallahi güzel bir açılım oldu. Kötü şeyler konuşmadık, ne güzeldi. Umuyorum sizler de beğenmişsinizdir bu videomu. Dediğim gibi yorumlarda ve beğenilerde buluşmak dileğiyle ve arzusuyla diyelim. Benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz de eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp kolayca randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle.